Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, Bugün flowchart dersinin üçüncü bölümünü göreceğiz. Ee, sorumuz şöyle: klavyeden girilen n sayısının faktör, faktöriyelini hesaplama. Dilerseniz hemen başla ve bitiş butonlarımızı yerleştirelim. Şimdi n sayımız olacak. Ee, bunun için döngü lazım. Döngü içinde ilk önce toplam ve sayaç diye değişkenlerimizi tanımlamamız lazım. Hemen e, bu değişkenlere de değer atacağız. O yüzden işlem kutucuğu yerleştiriyoruz. Şurada atama, gördüğünüz gibi aritmetik işleme gelmiyoruz artık. Atamaya geliyoruz. Burada çarpma işlemi yapacağımız için toplama bir değerini atıyoruz. Bir de sayaç. Hani klavyeden girilen n değerini sayacak döngüde. Onu yapalım. Sayacı tanımlayalım. Onu da birden başlatalım. Daha sonra klavyeden e, bir sayı girilecek. Giriş tuşumuzu yerleştiriyoruz. Input. Şöyle yazalım. Bu da x olsun. Daha sonra x değerini girince bizim aritmetik işlemimiz başlayacak artık. Ee, yeni toplam değerini şöyle diyeyim. Toplam eski toplam değerini yeni toplam değerine atacağız. Bu toplam çarpı sayaç. Sayaç sayarken bir olacak, iki olacak, toplamı iki ile çarpacak, üç olacak, toplamı üç ile çarpacak. O şekilde faktöriyeli hesaplatacak. Bu işlemden sonra sayacımızın da her defasında bir artması gerekiyor. O yüzden yine bir işlem yapacağız. Şunu silelim. Yeni eski sayaç değerini bu sefer yine yeni sayaç değerini atacağız.
Şimdi bir şart koşacağız. <clears throat> Klavyeden girilen X tuşu küçük eşittir sayaç diyeceğiz. Evetse işleme devam edecek. Hayırsa çıkışımızı yapacağız. Ekrana e, işlemin sonucu eşittir. En son toplam değerini atacağız buraya. Toplam. Tamam dedikten sonra bağlantı işlemimizi de yapalım. Az önce şuradaki e, küçüklük büyük işaretini ters koymuşuz. X büyük eşittir olacak sayaç. Programımızı çalıştıralım. üç girelim. altı. Bir daha çalıştıralım. Sonra beş girelim. Gördüğünüz gibi döngü beş kere döndü. Toplam yüz yirmi. Evet, programımız çalışıyor. Bugünlük bu kadar. Herkese iyi günler. Lütfen abone olmayı unutmayın.